Şu ana kadar kimsenin yapamadığını inşallah biz yapacağız. Let. Çivila.
Ali,
Ha.
esto lo voy a hacer porque te amo.
Bunu yapacağım çünkü seni seviyorum.
Thank you. Bu senin iyiliğin için. Bu senin için zaten. Ya benim de internet kasıyor.
Pero prométeme algo, por favor.
Benimki niye kasıyor?
Ali,
Ama lütfen bana bir şey söz ver.
What? What?
cuando limpie mis axilas, ¿te vas a casar conmigo?
Koltuk altlarımı temizlediğimde benimle evleneceksin.
Yes.
Arkadaşlar e, şaka-
Koltuk altlarımı temizlediğimde benimle evleneceksin.
evet diyeceğim ama şakasına diyeceğim olacağım.
Yes.
Arkadaşlar çünkü bu koltuk altını kesmek onun için en iyi şey.
Ali.
Yes Çivila. Yes.
Ok, entonces voy a limpiar mis axilas para casarme contigo, Ali.
Let's.
Tamam o zaman Ali, seninle evlenmek için koltuk altlarımı temizleyeceğim.
Let's. Burak teşekkür ederim. Let's Çivila, let's. Hadi artık. Let's. Let's. Çivila. Let's.
I love you.
Yes, I love you.
Ok. Ok, Ali.
Let's. Yes. Hadi artık Çivila. Vallahi billahi hadi artık. Sen al da sen de kurtul, biz de kurtulalım. Net.
Ok. Bir dakika. Si corto mis axilas, ¿seré una princesa?
Yani ben bir prenses olacağım.
Yes Çivila prenses. Good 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 prenses.
Yes.
Yes.
Seni seviyorum Ali.